6 Şubat Pazartesi günü büyük bir felakete uyandık. Çok acı haberler aldık, çok büyük kayıplar verdik. Bu zor anlarda aramızda çok büyük yürekler gördük. Binlerce yardım malzemesini tırlara yüklemek için el ele veren insanlar gördük. Dondurucu soğukta 22 saat boyunca Abdullah'ı enkaz altından çıkarmak için insanüstü çaba sarf eden kahramanlar gördük. Ailesini bırakıp yüzlerce kilometre öteden yardım etmek için yola çıkan gönüllüler gördük. Hiç tanımadığı kişileri enkazdan çıkarmak için bina bina gezenleri gördük. Şanlıurfa santralimizi sıcak bir yuvaya dönüştüren candan insanlar gördük. Bir kap sıcak yemeği insanlara ulaştırmak için seferber olanları gördük. Terk edilmiş köylerde aç kalan hayvanlara yemek taşıyan eller gördük. Çocukların yüzündeki bir tebessüm için çırpınanları gördük. Evsiz kalan insanları güvenli yerlere taşımak için yollara düşenleri gördük. Gecenin soğuğunu bir nebze kıracak çadırları kurmak için sabahlayanları gördük. Kendinden, elinden, yüreğinden verenleri gördük. Biz aramızda ne kadar koca yürekli insanlar olduğunu gördük. Varlığınla gurur duyuyoruz. Verdiğin tüm emekler için sana minnettarız. İyi ki varsın, iyi ki bizimlesin.